Al oğlum koyuver.
Arkadaşım gel.
Bu kıyafetle mi gideceğiz oğlum? Evet.
Maşallah!
Selametle.
Can kurtaran hanginiz diye sormayacağım. <laughs>
Bana bir şey olursa ben şanslıyım da ona olursa ben tutamıyorum.
<laughs> Kestik bir durun. Arkadaşım ne oluyor, utanıyor musun?
Evet biraz.
Saçmalama. Şimdi bak öyle bir kere gelinmez, tamam mı? Sümsük sümsük gelmeyin. Siz can kurtaransınız. Oradan atletik geleceksiniz. Ayaklar kıça vurarak gelecek. Evet. 3, 2, 1. Gel soldan tekrar. Geleceksin çok...
Ben arkadan gelebilir miyim? Seyretmek istiyorum da. Ne olur.
Fark etmez. Nereden gelirsen gel. Ama ayaklar kıça vururken kollar da havaya. Hop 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 hop. Evet, tamam mı? Hop hop diye geliyorsunuz. Çok mutlusunuz. 3, 2, 1. Gel. Mutlu olun.
Demek seni bu mutlu ediyor.
Arkadaşım sen niye mutlu değilsin?
Merhabalar.
Gel. Hayır hayır. Gel gel. Mutlu gel. Dur. Şort indir.
Ki herkes mutlu olsun.
Şort mu indir?
Bunu iki beden küçük almışlar.
Hayır hayır, bir şey olmaz. Ya indir şortu.
Gerçekten mi? Bu otelde her şey serbest. Hadi indirin şunu. <laughs> Müşteriler bekliyor.
Arkadaşım. Ya uzatmayın lütfen. Olayı egzajere etmeyin, tamam mı? Arkadaşım geliyorsun. Hop şortu indiriyorsun. Müzisyen sen indirme.
Bu böyle takım.
Değildir.
Takım. Takım.
Arkadaşım.
Takım. Bana güven.
Az indir ben anlarım.
Eskaza direnemez indirirsem sen hiç indirme. Hazırız.
Arkadaşım bir şey olmaz. Sen gel hop pat. Elini vurmadan şortu indir.
Nasıl?
Elini dokunmadan şortu indir. Kadın çok etkilensin. Ne yapıyor lan bu falan.
Onu yapabiliyorsam bu otelde niye iş arayayım ben? Beni havada kaparlar zaten.
Niye? Evet. 3, 2, 1, hop gel. Sıyır. Hayır. Arkan dönük sıyır, sonra tekrar giy. Ya. Önün dönük sıyır.
Oğlum birini bulman lazım.
Bu böyle tek parça düşünelim bunu.
Tam sıyırıyormuş gibi yap. İkiniz birden şortu sıyırıyormuş gibi sıyırın, tamam.
Niye daha işe girer gibi şort çeviriyoruz?
Arkadaşım olayı hareket bu, tamam mı? Kız sen de diyorsun ki vay sen arkadaşım diyorsun bir de atlayışımı gör deyip havuza dalıyorsun. Evet 3, 2, 1. Müzisyen sen dört ayak duruyorsun, o senin üstüne basıyor, hop atlıyor havuza. Evet hareketler göreyim sizi. Evet 3, 2, 1. Atletiksin. Kaslara bak, kaslara göster.
Ha!
<laughs>
Ay.
Her zaman giyerim, bugün unutmuşum. Çok özür diliyorum.
Arkadaşım.
İlanı görünce aceleyle çıktık. Havada tabii biraz serin olduğu için
Serin olunca ne oluyor?
yelek alacaktım, unutmuşum.
Evet arkadaşım bak harekete bak de göster kadına.
Hangisi?
Kadına hareketi göster.
Ne hareketim mi var ki?
Ulan şeyi dört bacak yapacaksın ya. Müzisyenin üstünden havuza atlayacaksın ya. Şey kızlar, güneşlenen kızlar siz de wow oh alkış falan, tamam mı? Evet 3, 2, 1. Kestik, ne yapıyorsun?
Artık şortu hiç çıkaramam.
Arkadaşım.
Buz.
<laughs> Arkadaşım. Ya bunu niye yapamıyorsun? Kalk müzisyen.
Çok özür dilerim, seni de yordum ama.
Bak sen yapamazsan sen dört bacak olursun, müzisyen üstüne basıp atlar. Evet son şortu indirmeden alıyorum. 3, 2, 1. Ezgi çok etkileniyorsun görünce.
Oo, yıllar oldu.
Kestik.
Biz tabii aceleyle geldiğimiz için nasıl bir otel olduğuna bakmadık.
Ezgi ne yılan oldu?
Yok, yıllar oldu. Yılan değil. <laughs> Ah hocam.
Ama bu da enteresan.
Tekrar kalk müzisyen. Ya Allah'ınızı seversiniz ya.
Artık şort laçka oldu ya.
Arkadaşım.
Bu artık durmaz da belde.
Evet arkadaşım.
Emprime olduğu için.
Son ayaktan geliyorum. Ayak popoda.
Ayaktan geliyorum. Ha, ha.
Hayır hayır. Sol ayak popoda. Popoda, popoda, ayak popoda. Kollar havada. Kollar havada, oradan alıyorum. Şort indiriyorsun. Sarp sen de hareketler yap adamların hareketlerine. Tamam etkileniyorsun. Ezgi sen de görünce hiç görmediğim bir şey görmüş gibi şaşır. 3, 2, 1 buyurun.
Hiç görmediysen bu çocuk nasıl var?
O bir ara geldiğiniz için herkese teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Gel buraya. Evet 3, 2, 1. 3, 2, 1 havadan gel. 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 Hop. Güp.
Oo! Ay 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 aman
Hop.
Dur dur. Daldın, daldın. Şimdi ayakları kaldır. Bir iki figür göster.
Bilsem sezonda gelirdim su doluyken.
Havuz şu taraftaydı beyefendi.
Ne taraftaydı havuz?
Şuradaydı.
Olsun olsun. Fotoğraf bölümüne bakarım bundan sonra ben de.
Arkadaşım. <laughs>
Uhuhu. Ne güzel eğleniyor. Biz de çanağı kırdık, o orada eğleniyor.
Kalk lan. Seyirci susun. Beni güldürmeyin. Sus. Sessizlik. Evet sen...
Acıdı mı?
<laughs>
Çok bastım değil mi? Olsun be. Yapacağını yaptın artık.
Evet arkadaşım, havuz o tarafta değilmiş.
Bu dana burada durduğu için oraya atladım ben. Ben tek çalışırım hanımefendi.
Arkadaşım! Müzisyen kalk!
Onu sadece bir basamak olarak kullanıyorum.
Müzisyen kalk. Müzisyen sen yanlış yere kolları koy. Gene aynısı gibi koy kolları. Sarp sen koş yetiş, müzisyeni çevir. Arkadaşım sen ona göre atla. Tamam. Evet 3, 2, 1. Şortun yarısından.
Hemen çevir, diskin kaysın.
Evet şortun yarısından alıyoruz. Evet. 3, 2, 1 gör.
Oo!
Kestik.
Ayu çevirsene!
Oldu.
Bu ben oraya atlayayım istiyor.
Kestik kestik. Dur dur olmadı ya. Her şeyin çok hızlı olması lazım. Sen de bana doğru gel. O yana kaydırıldığı için yana doğru atla.
Ki mikrofon tam olarak omurgama girsin.
Yani bu sefer de kolunu.
Ve hep ses.
Ben anlamam. Oyunculuk bu.
Biliyorum. Hazır. İyi misin?
Evet.
Çok güzel.
3, 2, 1. Şort neredeydi? Evet. Yalla.
Oo! Allah!
Ayakları havaya dik.
Hadi.
Ayakları havaya dik. Sarp piyanoda bir şeyler çal. Sen de ona göre figür yap.
Ben.
Evet. Bas lan bir şeylere. Kızlar çok etkilenin.
Ay beyefendi su balesi de yapıyor.
Ulan boğuluyorum.
Hayır arkadaşım, hareketler su balesi. Evet. Hop. Özer.
Galiba omzuma bir şey oldu.
Sen ne duruyorsun orada?
Ne dediyseniz onu yapıyor.
Hayır sen de eşlik etsene baleye.
Özer sen oradan üstüme atlarsın. Havuzun sibobuna kadar ineriz. Müthiş bir gösteri. Değil mi hocam? Ve ben şehir şebekesinden kayar giderim.
Evet. Sırt sırta, sırt sırta verin.
Evet mi?
Sırt sırta verin. Ayaklarla gösteriyi yapın. Lan sırt sırta versene.
Öyle değil lan.
Oğlum senin sırtın orası mı? Müzisyen. Senin sırtının onun sırtına gelmesi için senin kafanın onun kafasına doğru olması lazım.
Tam tersi olması lazım. O tarafa doğru olması lazım ki ayakları diksin.
Niye? Sana doğru olursa ne olur?
İşte balık baştan kokar. Ya olmaz ki. Benim kafa bu...
Tamam. Dön Özer. Evet.
Lan, lan kaldırsana ayakları.
Ya biz belediyenin bir test
Evet, evet arkadaş veriyorum ağzımla. İyi takip edin. Ya seyirci bir sus.
Rahat değil misin? Düzelt, düzelt.
Ya arkadaşım sen biraz ona yanaşsana. O gelemiyor sana. Kestik, kestik. Kestik, kalkın ayağa.
Bence biz başka bir ilana bakalım hocam.
Arkadaşım kalk ayağa. Kıza hava atmanız lazım.
Ya nasıl atalım?
Sudaki...
İki yanağı yan yana getiremedik daha.
Arkadaşım sen konuş partnerinle. Onun yüzüne oldu. Kalk partnerine kız.
Partnerim mi?
Evet.
Sevgilim. Öyle değil, evde çalıştığımız gibi.